Kartal! Bir dakika.
Ne var?
Balkan delirmiş durumda. Bak anlıyorum sebeplerini. Ama bu kadar acele olması şart mıydı?
Şarttı.
Kartal.
Efendim hala.
Sen bu kıza karşı bir şey mi hissediyorsun?
Hissediyorum evet. Sana karşı da hissediyorum. Yıldız'a karşı da. Gül'e karşı. Ceyda'ya, Selin'e. Sorumluluk hissediyorum hala, anlamıyor musun? Abimi bu hale biz getirdik. Onun yüzünden başkalarının, özellikle de kadınların zarar görmesine izin vermeyeceğim. Sen niye bu kadar telaşlısın hemşire gittiği için? Bilmediğin bir şeyler mi var? Azize gidiyor. Bu evden de, Balkan'dan da uzak duracak.
Kız kalıyor.
Balkan ne yapıyorsun? Yapma yavaş.
Kız kalıyor. Kız buradan gittiği anda Alpanlar tarih olur.
Ne demek istiyorsun sen?
Misafir geldi. Aç kapıyı.
Kim o misafir?
Konunun diğer muhatabı.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Gel misafir gel. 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 Gel.
Çok geçmiş olsun Balkan. Allah yakında tamamını erdirir, merak etme. Nefret edenin bol ne de olsa. Bugün olmadı ama yakında sokarlar seni toprağa.
Lan komiser. O biraz zor. Daha neyse. Duyacaklarından sonra beni çok seveceksin.
Bir düşmanım azalacak.
Balkan sus.
Susmasın, susmasın. Konuşsun. Çok merak ettim. Bir ihbarın olacakmış. İlgimi çekecek bir şeyler varmış sende. Bana bak. Yoksa sırtına bıçak saplayan Ömer değil miydi? Hı? Ama gerçi hatırlamıyormuşsun da. Öyle söylediler. Yenileri unuttun demek. Eskilerden mi bir şey söyleyeceksin bana?
Kim söyledi sana hatırlamadığımı?
İfadeye gelecektim. Doktorun söyledi.
Belki de azmettiricisi söylemiştir.
Derdin ne senin?
Adalet! Adaleti sağlıyorum. Ha komiser? Adalet. Bunca yıl benden nefret ettin. Başkomiserini öldürdüğüm için beni affetmedin. Hatta hapishanenin önünde bu kurşunu sen sıktın. Peki. Kartal. Sen de öyle düşündün değil mi? Kurşunu boşa harcadın.
Alpanlara sıkılmış, hiçbir kurşun boşa harcanmaz.
Komiser.
Ama sen söyle söyleyeceğini, dinliyorum seni.
Önce biz üçümüz konuşalım.
Böyle iyi. Söyleyeceğim tabii.
Balkan.
Böyle iyi dedim.
İçeride.
Balkan!
Tamam babacığım. İçeride. Bence sen de gel. Sonra pişman olma. Konu seni de ilgilendiriyor.
Siz aranızda konuşun. Beni ilgilendiren bir şey yok.
Bekle komiser. Bekle.
Söyle şimdi ne istiyorsun?
Ben on sekiz yıl işlemediğim bir cinayetten yattım. Bunun başkomiserini öldürmekten. O komiseri kim vurdu baba? Sen söyle. Komiseri kim öldürdü? Söyleyeyim mi Okan'a?
Yeter. Nasıl bir soytarılık bu? Aklın daha başında değil senin.
Polis bu işin peşini bırakır. Hadi savcıyı da bir şekilde ayarladın. Ama bu dışarıdaki asla bırakmaz. Bak, bunca seneden sonra kurşun sıkacak kadar taze nefreti. Öğrensin mi Mehmet Başkomiserin kimin öldürdüğünü? Öğrensin mi Mehmet Başkomiserin gerçek katilini?
Sus, tamam sus. İstediğin olacak.
Olacak tabii. Bu ailenin reisi bundan sonra benim. Ben ne dersem o olacak bu evde. Seninle başlayalım Azize. İçeri gir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.